Halkalı toplu konutlardayız. Kızımın evi burada. Karavanı buraya park ettik. Zeynep ve anneannesi içinde temizlik yapıyorlar. Neredesiniz bakayım anneannesi?
Buradayız.
Göreyim Zeynep'i.
Gel. Gel Zeynep.
Hani nerede Zeynep? Temizlik yapan Zeynep'im nerede? Hani göremedim ben.
Bak senin koltuğuna oturmuş.
Hayır, oturmadı.
Ha, şoför mü?
Ben dede olayım.
Aa, evet. Şöyle direksiyondan da tut bakayım böyle. Tut direksiyondan.
Direksiyondan da tut.
He. Bak dedene şimdi.
Allah önden çek.
Tebessümler yap dedene. Bana bak.
Önünden çek.
Bana bak böyle. Evet.
Çek oradan.
Torunum Zeynep.
<laughs>
Geleceğin karavan kaptanı. Huzurlarınızda. Zeynep Demirel.
Zeynep biz öldükten sonra sana kalır.
Evet. Çiçeklerimizi mi ne yapıyorsunuz? Suluyorsunuz?
Ya ben ama burada
Suladım.
Suladın.
arkadaşlar beklemek istiyorum.
Bir temizlik yapıyorsun herhalde.
Bir parça toparlıyorum ama halı falan da var.
Daha burada bir hafta falan buradayız. Halkalı Toki konutlarında.
Ben burada arkadaşlar bir tane çocuk görüyorum. Hani de görüyorum. Dede hadi oradan arkadaşlarım geçecek.
Tamam, geçerken onları da çekeriz.
Arkadaşlarını da bekliyoruz.
Buradan da
Gördüm sanki.
Ali Beyköy, Eyüp Ali Beyköy,
Birisi geliyor gibi. Az önce birisi arkadaşlarımın kapısından çıktı.
Bakırköy Belde sitelerindeki evimize gideceğiz.
Gri montluydu. Nisan yok mu?
Büyük kızım Şenay da orada.
Kesin oydur.
Biraz da orada kalırız. Ondan sonra rota nereye bilmiyoruz.
Kesin o. Kesin.
Rota bizi nereye götürürse oraya diyoruz.
Vallahi onlar. Geliyorlar düt düt. Geliyorlar düt düt.
Arkadaşlar mı geliyor kızım?
Geliyorlar düt düt.
Geliyorlar mı?
Evet.
Hani gelsin bakalım, arkadaşlar da geliyormuş.
Kapılarından gördüm.
Akşam saatlerinden sonra burada yer bulmak mümkün değil. Yanımda bir çekme karavan var. Büyük. Çok güzel ve lüks bir çekme karavan. Pick-up'la <clears throat> çekiyor galiba. Evet, yanında pick-up'la beraber bir arkadaşım burada. Karşımızda bir karavan daha var. Minibüsler. Ve tabii ki güzel kediler. Güneşi böyle görünce <clears throat> sitede dikkatimi çeken çok kedi olması. Yani haddinden fazla kediler var. Burası da kedi evi galiba. Ne yapıyorsun sen bakalım? Hı? Hani yavru? Hani ne yapıyorsun sen? Acıktın mı sen? Güneşleniyor musun?
Şu an Zeynep'in arkadaşları da geliyor.
Çıkarabiliyorum. Değil.
Çıkarırsın çıkarırsın kız.
Ben de kitap okuyacağım burada.
Zeynep arkadaşlar mı kızım?
Yani. Yanımda getireyim belki.
Meryem gel ev gibi.
Gelin oturun, ev burası.
He, masada koltuğa oturun bakalım.
Gelin bakalım koltuğa oturun burada.
Çık hava yakalım şuraya.
Hadi gelin, burada koltuk var.
Hadi koltuk var, bak arkada yatak var, bir çıkabilirsin.
Ya.
Gelin oturun buralara bak gel.
Zeynep Hanım'ın misafirleri, arkadaşları, siteden arkadaşları.
İkiniz oraya. Hadi bakalım. Gel şöyle oturun.
Tamam, misafirler yok.
Burası yürüyen ev, yürüyen ev bu.
Zeynep kitabın.
Hem araba hem ev.
Gel.
Biz bununla geziyoruz. Ben Zeynep'in anneannesi.
Hayır.
Geldi mi arkadaşların hepsi?
O da dedesi.
Evet. Şener dedesi benim.
Ben
Ya.
Evet.
Zeynep Meryem gitmek istiyor.
yok, verme bunu.
Güzel güzel süpür bakalım Zeynep şöyle karavanı.
Ya gönderme dedim ya.
Evet. Arkadaşlarına bak oturuyorlar. He. Dörtlü koltuğa sen de otur. Arkadaşlarınla sohbet edin biraz.
Çakmayın dedim, çakmayın.
Geç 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 geç. Zeynep sen de gel. Ay.
Ya burasını temizliyorum ya.
Bekle koca.
Tamam, bitmedi mi artık temizlik?
Zeynep geldi.
Koca karavanı temizliyorum şu an ben.
Çok yumuşak bunlar.
Aferin.
Evet. Kız sen mi yaptın?
Tamam, temizledi.
Gel oraya otur sen de Ece'nin yanına.
Anneannesi Zeynep temizliği de yaptı değil mi?
Evet.
Evet,
Gel
Muhammed nerede?
süpürgeyi de yaptı.
Muhammed de eve gitti.
Arkadaşlarına oynuyorlar şimdi.
Kızlar kızlar oynarız ha.
He, hadi yiyin bakalım.
Evet.
Ya bu niye böyle? Of of of. Ay yukarı atıyor.
Zeynep hadi ye.
Tamam da bu koltukta asla uyuyamam. Ya köpek o gerçek.
Tadı çok güzel.
Ne?
Ağaçların altları ne kadar güzel.
Oturalım biz de ya. İstersen sandalyeye çıkalım diyor.
Ama bırakamam ben onları şimdi.
Ya bıraktığın zaman olmaz. Olmaz.
Işıkları açarlar, gelip bırakırlar.
Çok çok büyük bir sorumluluk yani böyle.
Sen bak onlara orada.